Niye?
E, merhaba arkadaşlar, ben Y D Yiğit.
Bana şimdi doğru Sen de yak.
E, şimdi e, bu, e, benim arkadaşım bir tane kulüp oluşturdu.
Seni gidi yak. Seni gidi seni.
İsteyen gelebilir. E, işte böyle bir kulüp. E, kulüp arama yerine yazıp e, F Y B on altı ve ateş emojisi koyup girebilirsiniz.
Onlar, onlar da yaşasın. Ben televizyonda çocuklarım
Şu an dört kişiyiz.
Kızım düşersin. Düşersin. Eslem düşersin.
Arkadaşım bir şey yazmış. Kardeş.
Düşersin. Yapıyorum seni ben.
Selam de.
Yeter. Siyahsın sen, iyi misin? Bu, bu mu? Seni gidi, sen Eslem'i tanıyor musun? Eslem burada bak. Ha. <laughs> Eslem'i tanıyor musun?
Paylaş diyor. Zaten şu an sana ne yapalım?
Yeter.
Lan.
Sen şu aklını biliyor musun? Aç bakalım gözlerimi. Gözlerime bak. Sen, senin gözlerin nerede?
Abone olsunlar mı?
Göster bakayım.
Bakalım ne diyecek? Evet. Olmayanlara. Ben çok komik bir şeyler oluyor.
Atla, atla. Evet.
Evet, bekliyoruz yanıtını. Olmayanlara ne yapacakmış bakalım arkadaşım. <laughs> Evine nükleer bombayla basalım. Bombalar ile basalım. Çok doğru bir fikir.
Sen Eslem'i tanıyor musun?
Neyse hadi ben e, kulübe katılabilirsiniz yine dediğim gibi.
Nerede Eslem? Buradaymış bak.
E, yirmi altı kişinin daha katılması gerek fullemek için.
Eslem nerede? Burada.
E, gelenleri başkan yardımcısı yapıyoruz. E, hadi bay bay.